Ne bileyim üç yüz abonede mesela. Ama bana bir iki bin seksen Ti yollasın hadi ya. iki bin altmışı da çekelim çekilişli. Bence gayet iyi. Ha? dokuz ay ve üzeri. Ha oldu. üç ay ve üzeri olabilir. Ya da yok ya. Direkt bir ay yaparız. Abone gelsin. Hile bu adam da neyse reportlamayacağım.